Anne ben çok korktum. Gel oğlum aramıza.
Oğlum yatağında yatar. Kardeş ister misin?
Evet. Siktir git o zaman ya.
Tamam baba. Ben seni kestim.
Hanımlar beyler, sevişen çiftimizin doğacak çocuğu için gen takı töreni başlamıştır efendim.
Çocuğun annesinden 1.65 boy. Ay canım şu tatlılığına.
Ben de babası olarak eğitimci kimliğim ve karakteristik özelliğimi taşıyan burnumun genini takdim ediyorum.
Sağ ol da baba, hiç gerek yoktu yani.
Dayısından cıvıklık gene. Bu ne lan burada? Hop bugün cuma enseyi kapı. Abla mal olacak bu ha, mal mal.
Halası olarak kolumdaki kıllı benin genini veriyorum. Hadi siler misin artık, sabah bırak. Bu nereden çıktı ya? İki kişi sevişiyor, herkes dahil oldu ihaleye.
Ay kıyamışsın şu tatlılığa bakın. Ben de amcası olarak düşündüm düşündüm ne vereyim diye kendimi vereyim dermişim.
<laughs> Tamam amca, sen hiç vermene gerek yok. Kapattık. Vermiş kadar olduk. Kapattık.
Ay iyi be. Ben sana günahımı vermem. Allah Allah. Al bu da burada dursun. Babana nasipmiş.
Son bir güçlü ıkınalım bakalım hadi. Evet geldi.
Ebenin.